Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Survivor hayatı anlatacağım, yani Minecraft'ta Survivor hayatı anlatacağım. Sadece yanıma Diamond, yani elmas kılıç ve elmas kazma aldım. O kadar arkadaşlar. Tek o hileleri yaptım arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz Survivor aldım. Arkadaşlar bu arada bu 1.2.5.0. Şunu hemen kırayım. O kömür çıktıkça çıkıyor burada. Ah. Ah. Arkadaşlar bizim için fazla kömür var. Geri gelir. Aha, demir. Demir arkadaşlar şey yaparız. Çok lazım olur. Oo, demir. Diamond bulsak var ya, zengin olurduk. Or. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. O yer yok ki. Bunlar da ne? Demir karıştırıyorsun, ağlarım. Allah kahretsin. Zombi! Ne kaç? Ağzını dayak yersin ha. Ben oraya girmem. Biraz da şunları kazalım. Şunları elle kazalım arkadaşlar. Şunları. Belki orada birisi yoktur ya. Gel gel yoktur ya. Son zamanında gözüm tutmuyor ya. Işık olsa giderim. Işık yok lan mesela. Gece oluyor lan, uyumam lazım. Arkadaşlar bu arada Enderman görünce de benim yüzüne bakarsanız Ölüyor. Creeper abi yapma. Ananı. Ben sana ne yaptı? Creeper Allah belanı versin. Örümcek seslerini. Hayır, uzakta topla. Hadi. Uzakta topla. İkimiz de öyle. Gece oluyor da. Lan. Hadi git. Zaman kaybı, zaman kaybı. Bas gaza. Aha burada. Allah kahretsin. Aha. Zombi çok hızlı koşuyor. Çok hızlı koşuyor lan zombiler. Ama hiç görünmeyerek. Görünmeyerek gidelim de. Takip ettirmeyi bıraktık. Şöyle çevirelim. Çevirince ağacın arkasında kimse göremiyor. Lan hayır lan. Oha tövbe. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Oo! Allah kahretsin ya. Can azdan bunun. Ama iyi lan, korur bu. Ay, küçük zombi. Küçük zombi geldi. Kaç. Ama yani. Aha kask. Koş koş. Aha diamond kask. Sen gel, senle bir konu vardı, gel. Gel kardeşim gel. Bak gelme. Gel seninle bir konu vardı, gel gel sen. Belki aha kürek. Diamond kürek. Ver. Ver küreği döverim. Et veriyor, kürek vermiyor. Tut. Okçuya görünmeyenin içine görünür çok görüyor. Okçu çok. Aha okçu okçu. Normal zombi sandım onu. Görüyor musunuz değil mi? İçine de atabiliyor adamlar. Vay balon oldu. Atmıyor. Sesten sonra geçelim. Vallahi. Ha. Evet. Lan ne oluyor lan? Arkadaşlar lama. Lama. Lama nerede? Gördüm, lama gördüm.
Lan lama. Lama çık. Oğlum tükür hadi bana. Tükür. Aha tükürdü. Tüet. Tükür. Tük diye ses. Tükür lan bana. Tükürme lan. Bakın götürüyor tükürük. Ya yürü tükürük. Arkamda ne oluyor? Ya kanka bu ne lan? Lama. Aha geldi. Göz ne lan? Ne yapıyor acaba? Gel lan seninle yüz yüze. Allahu Ekber. Ateş. Al. Vuruyor mu? Lan ateş. Allah kahretsin. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok video istiyorsanız aşağıdaki like'ları tıklamayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.